İyi bir marul nasıl seçilir? Seçtik.
İnanılmaz. <laughs>
Tamamen şans işi.
Eren Bey, çiğ köftenin için daha ne alıyoruz efendim?
İyi bir isot her şeydir. Çiğ köfte için vazgeçilmezimiz isot. Pul biber, pul biber ve isot. Acıya doyacaksınız.
Buyur.
İş görmez mi?
Görür görür, bizim işimiz görür o. Vakit midir?
Vakittir. Bir Karadenizli çiğ köfte yapacak. Başlıyoruz. Evet, öncelikle çiğ köftelik bulgurumuzu alıyoruz. Açamıyoruz. Yoğurarak, saatlerce yoğurarak yumuşatmak istemiyorum. Üzerine sıcak su ilave edeceğim. Kendi kendine demlenecek. Çiğ köfte en iyi marulla yenir. Lavaşa karşıyız. Evet. Marul canlı, tertemiz. Oh, yeşillik gibisi yok. Sağlıklı yaşam. Turşularımızı da böyle dilim dilim yaptık. Ya normalde benim aşçı olmam gerekiyordu da işte şartlar el vermedi. Şimdi özel karışımı hazırlıyoruz. Isot, pul biber.
Isotun normal pul biberden farkı ne?
Bilmiyorum.
<laughs>
Güzel mi?
Yani kokulu bir acısı var.
Tamam, bu da böyle beklemeye alsın kendini.
Çok hijyeniksiniz.
Oğlum bu size bu ellerle yapacağım, bu ellerle.
Elinin lezzetini kattın. Ah yala bir daha sok. Çift adım.
Urfa'dan getirttiğimiz tepsimiz de burada. Şimdi birazdan başlıyoruz. Artık iş bende. Büyük sorumluluk. 10 kişi gelecek. 10 kişiyi doyuracağım. Lezzeti herkese sevdirtmem lazım. Bilmiyorum nasıl olacak. Artık birilerini marulla kandıracağız. Birilerini turşuyla kandıracağız. Yapacak bir şey yok.
Adamın çiğ köfte için özel tepsisi var ya.
Toplamda 10 kere yapmış mısındır?
Oo, ben yıllarımı verdim bu işe. Trabzon'da meşhurumdur yani. Fettahoğlu çiğ köfte. Salona geçtik. Daha doğrusu balkona geçtik. Tepsimizi aldık. Daha önceden bulgurlarımızı ıslatmıştık. Böyle bulgurlarımızı alıyoruz. Asistan.
Kaldı şurada.
Asistan.
Hemen Eren Bey, teşekkür ederim.
Asistan. Şimdi bulgurumuz burada. Isotumuz var, salçamız var. Her şey kontrol altında. Şimdi her şey sizler için. Hijyen, hijyen. Bak bak, hijyen.
Ama ben elinizden yemek istiyorum.
İşte normalde öyle yenir de içimizde bazı pimpirikliler var.
Plastikten değil.
Ben öyle yemem, ben böyle yemem. Ben elin lezzetini sevmiyorum. Tamam. Ah. Bunun lezzeti daha güzel sanki. Evet, bulguru dağıtıyoruz. Bulgurumuz istediğimiz kıvama geldi.
Eren Bey, size bir sorum olacak.
Buyurun.
Çiğ köfte Adıyaman mı, Urfa mı, Mardin mi?
Kardeşim herkes kendi usulüyle yapıyor. Kendi ismini vermiş. Ben de Trabzon çiğ köftesi diye kendi usulümü yapıyorum.
Hadi bakalım.
Yok yok.
Evet.
Adıyaman de Adıyaman.
Adıyaman. Onay geldi. Adıyaman'mış. Evet, asistan.
Buyurunuz.
Mükemmel bir açıştı. Önce şunu sıyıralım.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Şimdi biraz domates salçası. Bunu böyle harmanlıyoruz. İnceden inceden. Bu Trabzon usulü. Ben böyle biliyorum. Ben böyle seviyorum arkadaşlar.
Ben onları öğreneyim.
Parmağım gözüktü.
Kapak mı kesti?
Keser o.
Kan yok.
Kanlı olsa daha güzel olur.
Aynen. Et yok bari kan olsun.
<laughs>
Vahşet.
Ne kaldı sırada?
Şimdi isot koyacağız. Tuz, asistan tuz getirir misin?
Tabii ki.
Ha burada var.
İlk tadına amcam bakacak. Oldu olmadığına karar verecek.
Evet Eren Bey.
Dökelim.
Ne kadar bu yeterli mi?
Yavaş yavaş böyle serpe serpe.
Tabii ki.
Gurme mi oldum ben şimdi?
Mükemmel. Tamam, yeter.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Biraz isot.
Oy. Bir çayır lazım var.
Allah.
Çaktırmayın dökülüyor. Urfasiye küsmüş.
Haberin olsun.
Bak oğlum bak. Şu an yapılışım biraz şey olabilir ama lezzette hiçbir sorun yaşayacağımızı sanmıyorum. Lezzet bizim işimiz. Trabzon Fettahoğlu çiğ köfte. Yoruldum ya.
Ay, terin içine damlamıyor.
Ter yok oğlum. Ter asistan.
Daha iyi tuz kadar kanka.
Biraz terledim mi asistan terimi alacak. Bakalım.
Ustam kameramana.
Acısı eksik. Evet asistan ilk deneyebilirsin. E baba güzel mi? Daha tadı oturacak oğlum. Böyle tadına bakarak gidiyoruz ki neler eksik ona göre tamamlıyoruz. Siz acemi olduğunuz için kameraman bey. Ne dedim ben? Pul biber değil mi?
Ha, <laughs> isot getirdim.
Bu ne getirdi?
<laughs> İsot.
Isot. Ne oldu şimdi?
Şimdi.
Ne oldu şimdi?
Ustam.
Bu şimdi yakacak, her taraf kırılacak. Tamam onu da aç bari.
Vakit değilmiş ya.
Arkadaşlar asistanlarınızı iyi seçin.
Teknikleri al.
Tek görevim var be. Onu da yapamam.
Şimdi ben yapamadım değil, ustam tarif edemedi.
Kayıtlarda var, pul biber dedim. Hijyen, no hijyen.
Kapağını ağzınıza sokmayacağım.
Tamam. Dur çok değil.
Ustam acı, yanacağız.
Ayarı da yok. Yanacaksın da. Oran orantı var kardeşim. Gençler yanmak istiyor. Bak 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 bak.
Of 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 of.
Gençler yanmak istiyor.
Tuzunu koyduk. O yoğurdukça eriyecek. Bir bakayım tadına.
Kurutmuyor. Kısırı, bulguru kurutmuyor. <laughs> Çok zor şartlarda çalışıyorum. Masa sallanıyor. Örtü kayıyor.
Ustam size bir eleştiri getirmek istiyorum.
Buyurun.
Çiğ köfte yerde yapılır. Yer sofrasında olur.
Doğru.
<laughs> Baştan niye söylemedin? <laughs>
Niye yerde yapmadın?
<laughs> Harbi.
Lavaş da yaptın mı?
Ocağımızı yaktık. Odun ateşinde lavaşımız var. Herkese bir tane lavaş. Oğlum nereden geliyorsun lan?
Teşekkür ederiz.
Ne lavaşı lan?
Doktor bu ne? Oğlum en sıkıcı tarafı da şu.
Nedir?
Şu. Bundan belki 500 tane yapacağım ya. Hiç durmadan. Şu.
Onun adı sokum mu? <laughs> Sokum mu derken adı mı sokum mu?
Oğlum sen ne değişik sorular soruyorsun ya. Al sokum.
Kırmızı nokta koy ya buraya.
İyi sokum oldu mu? <laughs> Kameraman alev aldı. <laughs> Gözleri yanıyor.
Terledim.
Kameraman bayılacak az sonra.
Kendi ellerimle besliyorum. Kendi ellerimle. Benim yanımda kimse aç kalmaz.
Yok böyle bir saat.
Eren Vakittir. Tek şube, tek adres.
Her ayın 15'inde %50 bedava.
Kameraman. Bak bu 3 etti ha.
Uç.
3 etti bu. 3 etti bu.
Peki.
Uç.
Gözüme batıyorsun kameraman. Nereden getirdiniz ya? Sağ ol. Gel öpüşeyim. Gel, gel Hmm.
Öpüşelim gel. Oh yarasın.
Kameraman. Gel barışalım. Canım kameraman.
Götürüyorum hadi geri. Geri.
Mutlu oldun mu?
Evet. Görsel bir şölen.
Abi şelale yap abi. Abi şelale yap, aksın oradan. Oğlum çiğ köfte yapıyoruz ya. Medeniyet ya. Ben çiğ köftemin garantisini veririm.
Çok güven vermedi gibi ha.
Ele ul gul gul gul. İşte bu.
Çok zorlamasam <laughs> kafana şey.
Stresten öldük ya.
Aç kalacağız diye.
Hazır mısınız?
<laughs> Hazırsın.
Babam gelmeden yapalım. Hazır mısınız?
Hazırsın.
Yok yok. Delilleri yok edin. Delilleri yok edin şuraya demesin. <laughs> Daha ne olsun? Nasıldı?
Hayatımda böyle bir şov görmedim ben.
Her yerde göremezsin. Fettahoğlu çiğ köfte. Vakittir. Her şey bitti. Sıra sokumlarda. Umut'un dediği gibi sokum. Umut'a ayrı vereceğim.
Nasıldı çiğ köfte?
Çiğ köfte mükemmeldi. Hayatımda yediğim en iyi çiğ köftelerden biriydi. Bayıldım. Çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık. Vakittir.
Rica ederiz. Afiyet olsun.
Acıdan dilim uyuştu. Daha yeni yeni toparladım. Ama tadı güzeldi, kıvamı da güzeldi. Beklediğimden iyi oldu. 10 üzerinden 8.
Afiyet olsun ikinize de.
Ben de puanlayayım, 9 veriyorum.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Evet, güldük, yedik, eğlendik. Biraz yorulduk. Her şey güzeldi. Dostlarla, arkadaşlarla beraberdik. Güzeldi be.
Güzeldi.
Ne zaman buluşuyoruz?
İstediğin zaman vakittir.
Vakittir.